Uşaklar nerede?
Abla gidin ders çalışın dedim ama onlar da öylece oturuyor işte.
Tahir yarın cenaze işlerine biz koşturalım.
Ben konuştum abi. Yarın sabah yanlarına gideceğim. Ne gerekiyorsa.
Giderik beraber.
Abi bu sigorta için istediğin kağıtları ben alamadım.
Yok acelesi. Zor zaten o iş. Daha gemiyi çekecekler tersaneye. İncelemesi yapılacak. Raporu yazılacak. Sigorta kapsamına gireyim mi ona bakılacak. Hadi girdi diyelim. Hemen öyle parayı vermezler onun. Sezon sonuna kadar ses çıkmaz o işte.
Kaleli iki limanda, kumluktaydı.
Oğlum biliyorsun hazır değil ha. Ne kadar malzeme varsa aldık İstanbul'dan getirdik öbürüne taktık işte. Çıkamaz onlar suya. Senin anlayacağın sezon gitti gider. Geçmiş olsun.
Uşaklar gelmiyor mu yenge?
Biz onları daha önceden yedirdik.
Fatih nereye?
Dışarı çıktı az önce.
Fatih gel oğlum, sofra hazır haydi.
Geldim abi.
Tahir.
Abim ne yapıyor?
Hiçbir şey. Öylece oturuyor.
Çocuklar.
Onları da erkenden uyuttuk. Yani normalde kıyameti koparırlardı biz bu saatte yatmayız diye ama hiç sesleri çıkmadı. Tahir,
Söyle nefesim.
ben bir şey soracağım ama ben çok saçma.
Neymiş?
Şimdi gemilerden bir tanesi benim ya. Yani bana mihir edildi.
Ee?
Ben onu satabiliyor muyum?
Allah Allah, ne yapacaksın sen onu satıp?
Ne bileyim, borcu harcı öderiz. Belki gemi kurtarılabilir. Tamir edilir mi? Bilmiyorum ki.
Dur bakalım. Gün doğmadan neler doğar.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Bunu düşündüğün için.
Bu düşünmek değil ki. Senin yaptığın gibi. Derman oluyorum.
Her gün şükrediyorum ben. Karım olduğun için.
Sana çay getireyim mi? Üşümüşsündür. O zaman ekmek arası bir şeyler yapayım. Yemekte de bir şey yemedin. Yanına da çay koyarım. Hı?
İyi tamam. Hadi yap bakalım.
Ah, işte korktuğum telefonda geldi.
Kim?
Buyur Devrem.
Adamı bana bırak ben sorgulayayım dedin. Ses seda yok. Ne oldu? Konuşmadı mı?
Yok.
Tahmin etmiştim.
Yani bir şey söylemeyi bırak. Herif dalga geçer gibi bir de büyük oteldeki kızının doğum gününe çağırdı.
Devrem ben sözümü tuttum.
Devrem. Bak sakın. Alo. Ne oldu oğlum? Of of. Hadi Esma hadi. Hocam haberleşiriz hadi.
Tahir! Tahir nereye? Abi!
Ne oldu ya? Hayırdır?
Abi Tahir.
Tahir mi gitti?
Evet.
Nereye gitti şimdi bu saatte bu ya?
Ya abi bilmiyorum. Bir anda bastı gitti. Nereye gittiğini bilmiyorum.
Bismillah. Çekeceğim.